Evet sevgili çocuklar, şimdiki dersimiz atın nasıl hareket ettiğidir. Çocuklar, at büyük L harfi şeklinde hareket eder. Yani 2 ileri 1 geri ya da 2 yana 1 ileri gibi gidebilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, aynı şekilde siyah at da evet bu şekilde hareket ediyor. Evet. Evet. At kısaca büyük L harfi şeklinde ilerler.